Selamünaleyküm cümle güzel insanlara ve aleyküm selam cümle insanlar. Geliyoruz. Turuncu kediyi aramaya geliyoruz şu anda. Turuncu kediye tekrar ben söz vermiştim. Her sabah sana yemek vereceğim diye bakalım. Turuncu kedi o şekilde görüldüğü gibi orada. Orada uyuyor. Evet, sözümüzü yerine getiriyoruz. Turuncu kedi. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Dün neredeydin? Dün öğleden sonra ben akşamüstü geldim yoktun ha. Geldim bak. Ona göre seni aradım bak. Kaçtı saat? Beş buçuk altı. Evet altıya doğru. Gel. Gel misin lütfen? Düzeltiyorum gel. Gel. Dün neredeydin ki? Gel. Dün akşam geldim aradım. Gel. Değil mi? Bir dakika dur. Bir dakika izin ver. İzin ver. Dur şimdi şöyle bir dakika. Geldim yoktu. Haberin olsun. Yani sabah hariç muhakkak sabah gelme abi. Bir dakika izin ver. İzin veriyorsun beyefendi. E, izin veriyorsun. Bu mamalarda bazen zor açıyor, ben açamıyorum. Wow. Gölgeye mi alalım? Sıcakta mı yersin yemeğini? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Az ileri gider misin? Az ileri git. Az ileri gider misin? Lütfen az ileri git ya. Az ileri git yer misin? İki dakika duramıyorsun ya. Ya sabaha kadar duruyorsun. Beş saat, altı saat ama.